Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sayın Kaymakam.
Nasıl gidiyor işler, yolunda inşallah?
Çok şükür, çok şükür Kaymakam, hoş geldiniz.
Gelelim mi birlikte?
Metrekare bir yer.
Evet.
otuz dokuz ağaç var burada.
Merhaba.
Tane daha.
Termoblok ısıtma sistemiyle biz ısıtıyoruz içeriği.
Hı hı.
Ee, buradan hava üflemeli bir sistem var. Meyve ve daha sonrasında meyveyi meyve oluşumunu sağlıyoruz. Ee, her sene ortalama on beş Ocak civarında çiçekleme gerçekleşiyor. Daha sonra da Mart başında e, meyve hasadına başlıyoruz genelde.
Hı hı.
Bambu arılarıyla döllenmesi sağlanıyor aynı zamanda.
Evet, şimdi buraya kovan koyuyorsunuz. Döllemeyi öyle.
Evet, özel döllemek için arılar var. Arılar ama hani ortalama işte sekiz ton civarında kömür, sır kömürü yapılırsa yani bu sene biraz daha iyi oldu.
Kaç yani bir ton, sekiz ton. Çok iyi bir rakam.
Ortalama totalde bin bin iki yüz kilogram serada hasat bekleniyor.
Bu sene bekliyoruz, evet, o civarda.
Altı yeri en uygun yer.
Eriğimizin en katma değerli, en uygun yeri burası efendim.
Evet.
Valla çok bu sene yüzde on bir artış oldu.
Sorumlu benim yani.
üç milyar doların üzerinde bir yaş meyve sebze ihracatı var. Dolayısıyla bunun bölge olarak, Mersin bölgesi olarak yaklaşık yedi yüz elli milyon doların üzerinde bir rakamı sadece bu bölge karşılıyor. Tabii bu bölgenin içerisinde de Mut en mümbit, en verimli topraklara sahip. Bu verimli topraklar içerisinde biz de Türkiye'nin ilk erik hasadını bu vesileyle bugün burada gerçekleştirmiş bulunuyoruz Mut ilçemizde. İnşallah bu hasadın tüm üreticilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İlçemizde on dört bin dekar ürün toplayabileceğimiz erik bahçemiz var. Tabii sadece erikte değil, diğer ürünlerde de iddialıyız. Ama eriğimizin lezzeti Türkiye'de en iyisi. Hem taşımaya uygun, lezzet anlamında, e, tat anlamında da Türkiye'deki en iyi eriği ürettiğimizi iddia ediyoruz. Tabii biz burada son teknolojiyi de kullanarak, termoblok yöntemleriyle gördüğünüz gibi tarihe baktığımız zaman e, Mart ayının ilk haftasında hasat edecek bir eriği ulaşmış durumdayız. Burada tabii üreticilerimize emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz hepsine. Burada büyük bir emek var, gayret var, çaba var. Hem bilimden yararlanıyorlar, hem e, burada çok ciddi anlamda kendi sermayelerini ve emeklerini bir araya getiriyorlar. İlçemiz adına mutluyuz, bugün gururluyuz. Herkese teşekkür ediyorum. Tabii burada İlçe Tarım Müdürlüğümüzün ekiplerine, bu yöremizin insanlarına hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Ekrem Bayır, Mut Tarım ve Orman İlçe Müdürü. E, Mut ilçemizde e, iki bin yirmi iki yılı e, örtü altı erik hasadımıza başladık. E, ilçemizde toplam yedi yüz bin dekar tarımsal arazimiz bulunmaktadır. Burada biz e, gerek kayısımızla, gerek zeytinimizle, gerek incirimizle, gerekse eriğimizle e, tüm meyve ve sebzelerde Türkiye'de e, ilçemizin sahip olduğu mikroklimal iklim sayesinde erkenciliği yakalamaktayız. Bugün de iki bin yirmi iki yılı e, örtü altı erik hasadını Türkiye'de ilk çıkaran ilçelerden, illerden biriyiz şu an. Mut ilçemiz Kıravga mahallemiz, yani diğer ismiyle Göksu mahallemizdeyiz. Burada e, Mut ilçemizde genelde erik üreten mahallelerimiz Göksu Irmağı'nın kenarında e, yerleşmiş olan e, Göksu mahallemiz gibi, Aşağı Köselerli gibi, Hamam, Suçatı gibi, ayrıca Dere mahallemiz gibi mahallelerimizde e, mut eriğini biz üretmekteyiz. Bulunmuş olduğumuz ilçede de toplam üç bin dört bin dekar alanda gerek örtü altı gerekse açık alanda erik üretimi yapılmaktadır. Burada e, mahallemizde on dört adet örtü altı seramızda şu an erik üretimi yapılmakta. Üretimini bugün hasadını yapacağımız ve yapmış olduğumuz e, eriğimizi biz e, gerek Antalya, gerek Mersin, Konya, İstanbul gibi hallerimize, e, buralar üzerinden de Rusya pazarına, Avrupa pazarına, e, işte Arap Emirlikleri gibi e, ülkemizden dışarıya ihracını, ihracatını yapmış bulunmaktayız, yapmaktayız. Fiyatsal olarak da e, küçük küçük kaselerde yedi sekiz eriğin bulunduğu seksen doksan gram olan kaselerde kase fiyatı seksen yüz lira gibi bir rakamlarla şu an gitmektedir. Totalde de kilogramı sekiz yüz bin T L'den şu an Mut ilçemiz Kıravga eriğimizi satışa e, sunmuş bulunmaktayız.
Mersin Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü Araştırma Görevlisi Uzay Gezer. Burada Mut ilçesinde bu serayı yapmış bulunmaktayız. iki bin on sekiz yılından beri Mart ayında eriği gerek ilimizde gerek ilçemizde ilk biz çıkartıyoruz bu bölgede. E, taleplere de karşılık vermeye çalışıyoruz. Bu konuda hem teorik olarak hem de pratik olarak çalışmalarımız da devam ediyor. Yani bu serayı e, oturttuk. Her sene Mart ayında hasatımız var çok şükür. Ama bundan sonrası için de e, farklı seralarda teorik hesaplamaları yaparak, pratikte de uygulamaya çalışarak değişik ısıtma sistemleriyle, değişik döllenme şekilleriyle daha e, erkene almaya çalışıyoruz bu tarihi.
Kaseyi seksen doksan lira, yüz lira gibi rakamlardan ben üreticilerimize teşekkür ederim. iki bin yirmi iki yılı.
Şimdi bu ne biliyor musun sen? Termoblok ne biliyor musun? Çok düşük şeyler ama işte o ikinci ele sizin bir burada bir sürü garibanda da ağaç var, geçimini sağlıyor ama.
Tepelerde geziyor kerata. Aşağılar kurtarmıyor.
Yıllarca büyüyecek.
Ben o zaman şunu diyebilir miyim?
Bir kare fotoğraf olacak.
Kesinlikle öyle ya.